Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber internette para kazanma videolarının bir bölümüne daha geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemiz siber madencilik arkadaşlar. Burada da bulut madenciliği yaparak para kazanıyorsunuz. Herhangi bir yatırım yapmıyorsunuz arkadaşlar. Kaydolurken e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Sonra kullanıcı adı arkadaşlar. Şifrenizi de en az 6 karakter olmak şartıyla yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve BTC cüzdanınızı muhakkak buraya yazınız arkadaşlar. Çekim yaparken de zaten yazabilirsiniz ama kaydolurken de yazsanız daha mantıklı arkadaşlar. Yani Bitcoin'de örneğin ben Binance kullanıyorum. Binance'da hemen cüzdan bölümünde arkadaşlar yatır bölümüne tıklayarak burada BTC'yi seçiyorum. Burada Bitcoin adresimi seçtim ve gördüğünüz gibi BTC yatırma adresim burada arkadaşlar. Buradaki adresi direkt buraya yazıyoruz arkadaşlar. Zaten yönlendirme kodu genelde benim bırakacağım linkle kaydolacağınız için otomatik buraya yazılacaktır arkadaşlar. Direkt burada zaten kullanıcı adına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Direkt girişimizi yaptıktan sonra ben de yeni zaten başlattım. Gördüğünüz gibi direkt 2.27 falan gigahertz kazım gücümüz var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi şu an bu kadar kazım yapmışım. Ve burada referans koduyla siz de arkadaşlarınızı davet ederek de buraya linki kopyalayarak arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz ve çekim gücünü artırabilirsiniz arkadaşlar. Burada en az çekim arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şimdi iletiyor. Direkt hemen buradan geçelim. Buradaki ayarları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada Bitcoin adresinizi de tekrar herhangi bir yanlış yaparsanız buradan da direkt kaydedebilirsiniz. Hemen çekim bölümüne de gelirsek arkadaşlar, burada minimum çekim gördüğünüz gibi burada arkadaşlar 0.3 tane 0 144 20 arkadaşlar. Yani bu kadar minimum, bu kadar çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kadar kazım yapmış. Yani direkt burada transfer bölümüne tıklayarak da Bitcoin'i çekebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardır arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmadan para kazanma videoları gelecek arkadaşlar. O yüzden kanalıma takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim.